Evet gençler, iş enerji ile ilgili test çözmeye devam ediyoruz bu hafta yine. Şu test 4'ün birinci sorusundan başlayalım. Yatay düzlemde KL cisimlerine şekildeki gibi sırasıyla 2F ve F kuvvetleri uygulanıyormuş. Her iki cisim de X kadar yer değiştirdiğinde yapılan işler oranı nedir diye sormuş. Arkadaşlar işi tekrar yazalım. İş neydi? Kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme F çarpı delta X'ti. Böyle buluyorduk. Önce K cismine uygulanan kuvveti yazalım. Ne kadar? 2F. Yer değiştirmesini X vermiş. L cismine uygulanan kuvveti ne vermiş? F. Yer değiştirmesini X demiş. Bu ikisini oranladığımızda yapılan işler oranı buradan ne olacak? 2 çıkacak. Yani Denizli diyebiliriz. Basit bir soruydu birinci soruda. İkinci sorumuza geçelim. İkinci soruda K noktasından serbest bırakılan ipe bağlı olan bir cisim varmış. Sürtünmeler önemsiz. K'dan O'ya, O'dan L'ye gidip duruyormuş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Cismin kinetik enerjisi önce artar sonra azalır diyor. Evet, ne dersiniz arkadaşlar? K'dan bırakıyoruz. Kinetik enerjisi O'ya doğru önce artıp sonra da O'dan sonra azalır mı? Önce artıp sonra azalır mı?
Bence evet hocam. Çünkü K'da potansiyel enerjisi en fazla oluyor.
Bence evet hocam.
O'ya doğru gittikçe de azalıyor. Sonra kinetik enerjisi artıyor.
Evet. Kinetik enerji 1 bölü 2 mv kareydi değil mi? Kinetik enerji 1 bölü 2 m çarpı hızın karesi. Şimdi K'dan O'ya doğru geldikçe hız artıyor. En büyük hız O noktasında. Sonra O'dan L'ye doğru gittikçe hız azalıyor. Önce kinetik enerjisi artacak sonra azalacak. Bu doğru. İkinci öncül O noktasından geçerken cisme etki eden net kuvvet sıfırdır diyor. Buna ne dersiniz? Tam O noktasından geçerken cisme etki eden aşağı doğru bir mg yer çekim kuvveti var. Bir de ipteki gerilme kuvveti T var. Cisme etki eden net kuvvet burada T eksi mg'dir. Yani sıfır değil. Net kuvvet sıfırdır demiş burada. Yanlış olur bu durumda ikinci öncül. Üçüncü öncülde diyor ki K ile L noktaları yerden eşit uzaklıktadır diyor. Diyelim ki yer şurası olsun. Şurayı yer alalım. Başlangıçta yerden yüksekliğimiz ne kadar olsun? H1 kadar. Son durumda da yerden yüksekliğimiz H2 kadar olsun. Şurayı yer kabul ettik. Şimdi bu cismin toplam enerjisi sabit kalacak. Başlangıçta K noktasında yere göre potansiyel enerjisi mg çarpı H1 kadardır. Son durumda yere göre potansiyel enerjisi mg H2 kadar. Bu ikisi birbirine eşit olmalı. Toplam enerjinin sabit kalabilmesi için. O zaman H1 ile H2 birbirine ne olacak? Eşit olacak. O zaman K ve L noktaları yerden eşit yükseklikte olmuş oluyor. Bu durumda cevaba C diyebiliriz. Evet, ikinci soruda sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Yok hocam.
Üçüncü sorumuza bakalım. Bir K cismine uygulanan kuvvetler F1, F2, F3 olarak verilmiş. Cismin yer değiştirmesini artı yönde x kadar olduğunu söylüyor. Şu tarafa doğru cisim x kadar yer değiştirmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Birinci kuvvetin yaptığı iş eksi F1 çarpı x'tir demiş. Doğru mudur sizce arkadaşlar? W1 yani birinci kuvvetin yaptığı iş eksi F1 çarpı x. Bu doğru bir ifade mi?
Bence doğru hocam.
Evet, çünkü kuvvetle yer değiştirme zıt yönlü. Burada kuvvet negatif iş yapıyor. Bu ifade doğru. İkincide F2 kuvvetinin yaptığı iş sıfırdır demiş. Bu doğru mu?
Evet hocam, çünkü harekete dik uygulamış. Bu yüzden sıfır olmalı.
Evet, yer değiştirmesine dik. Dik olduğu zaman kuvvetle yer değiştirme sıfır oluyor. Bu da doğru. Üçüncü kuvvetin yaptığı işe de F3 çarpı x demiş. W3 F3 kuvveti çarpı x. Bu doğru mu?
Bu da doğrudur hocam.
Doğru hocam.
Bu da doğru. Kuvvetle yer değiştirme aynı doğrultuda. Bu da pozitif iş yapıyor F3 kuvveti. Değil mi? Net kuvvetin yaptığı iş sorulsaydı bu soruda net kuvvetin yaptığı işi nasıl yazardık? F3 eksi F1 çarpı x derdik, değil mi? Bu da net kuvvetin yaptığı iş olur. Bu durumda buradan cevabımıza Edirne diyebiliriz. Evet, dördüncü soruda arkadaşlar insanoğlu elektrik enerjisini hemen her alanda kullanıyor. Kullanılan bu enerji kullanım amacına göre başka tür enerjilere dönüştürülüyor demiş. Buna göre yargılardan hangileri doğru? Birinci öncül, hoparlör elektrik enerjisini ses enerjisine dönüştüren araçtır demiş. Doğru mudur?
Doğrudur hocam.
Bence
Doğrudur hocam.
Doğru.
de doğru.
Ütü elektrik enerjisini ısı enerjisine dönüştüren araçtır demiş. Doğru mudur?
Bu da doğru.
Doğru hocam.
Doğrudur hocam.
Evet. Dinamo elektrik enerjisini mekanik enerjisine dönüştüren araçtır demiş.
Onun ne olduğunu bilmiyorum hocam.
Arkadaşlar dinamo tam tersi. Dinamoyu şöyle yazayım ben şuraya. Dinamo mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürür. Burada tam tersini demiş. Elektrik enerjisini mekanik enerjisine dönüştürür demiş. O yüzden bu yanlış. Mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren araçlara dinamo diyoruz. Motorlar elektrik enerjisini mekanik enerjisine dönüştürür. O yüzden bu yanlış olacak. Yani cevap buradan 1 ve 2 olur arkadaşlar.
Evet, arkadaki 5. sorumuza geçtik. Yatay düzlemde bulunan X, Y, Z cisimlere uygulanan kuvvetin, uygulanan işin yol grafiği verilmiş. Buradan kuvvetleri sormuşlar arkadaşlar. Kuvvetleri bulabilir miyiz? İş yol grafiğinden kuvvet bulunabilir mi?
Hocam bulunabilir.
Evet. Şimdi iş neydi? İşi W ile gösteriyorduk. Kuvvetle neyin çarpımıydı? Yolun çarpımı. Değil mi? Böyle yazabiliyor muyduk?
Evet hocam.
İşi yola böldüğümüz zaman bize kuvveti verir. Bunu böyle bulabiliriz. İş bölü yol. Bu aynı zamanda arkadaşlar şurası bize bu grafikte, yani işi yola böldüğümüz zaman eğim demek midir?
Evet hocam.
Evet, demek ki bu grafiğin eğimi bize neyi verecektir? Eğim eşittir kuvvet, değil mi? Böyle diyebiliriz. Eğim bize kuvveti verecek. İş yol grafiğinin eğimi kuvvettir. Bu durumda bu grafiklerden hangisinin eğimi daha fazla?
Hocam X'in hepsinden daha fazla, sonra Y sonra Z bence.
Evet, X'in eğimi en fazla olduğu için kuvveti en fazla. Sonra Y, sonra da Z sıralamasını yapabiliriz. Bu durumda bunun da cevabına Denizli diyeceğiz. Altıncı sorumuz arkadaşlar, şekildeki KLM cisimlerinin yere göre yükseklikleri ve kütleleri verilmiş. Bunların potansiyel enerjilerini kıyaslayın demiş yere göre. Kıyaslayalım. Önce K cisminden başlayalım. K cisminin yere göre potansiyel enerjisini yazalım. Kütlesini M, yer çekimesine G diyelim. Yerden yüksekliği H kadar. L'nin de kütlesi M, yer çekimesi G, yerden yüksekliği 2H. M cisminin kütlesi 2M, yer çekimi ivmesi G, yerden H kadar yükseklikte. Bu durumda L ile M'nin yere göre potansiyel enerjileri eşit çıktı. K bunlardan daha küçük. Yani 6'nın cevabı buradan Adana diyebiliriz. Evet, 7. sorumuzda da kuvvet konum grafiği verilmiş. Arkadaşlar kuvvet konum grafiğinden ne bulabiliriz? Mesela şu alan bize neyi veriyor? Bu grafiğin altındaki alandan ne bulunur arkadaşlar?
Hocam iş bulunmaz mı?
Yer değiştirme.
İşi bulabiliriz. Evet. Burası 2F çarpı X kadarlık burada bir iş yapılmış değil mi? Şuraya gelelim. Burada ne kadar iş yapılmış X ile 2X aralığında?
Hocam orada 2fx mi oluyor? Pardon, fx oluyor.
Fx değil mi? F çarpı X kadar da burada. 2x ile 3x aralığında yapılan iş sıfır değil mi? Bu aralıkta herhangi bir iş yapılmamış. Şimdi bakalım öncüllerimize. Birinci öncülde diyor ki 0x yolunda yaptığı iş x 2x yolundaki yaptığı işin 2 katıdır diyor.
Doğru değil mi? Bak buradaki yapılan iş buradaki yapılan işin iki katı.
Doğru hocam, evet.
O zaman bu ifademiz doğru. Şu bağıntıyı hatırlayalım. Tabii şuraya net kuvvet yazalım arkadaşlar. Net kuvvet. Net kuvvetin yaptığı iş eşittir delta E kinetik miydi? Buna biz kinetik enerji teoremi diyoruz.
Evet hocam.
Net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerji değişimine eşittir. Şimdi bakalım. Burada cismin kinetik enerjisi 2x 3x yolunda sabittir diyor. 2x 3x aralığına baktığımız zaman buradaki net iş sıfır mı? Sadece 2x 3x aralığına bakıyoruz. Sıfır, doğru mu?
Evet hocam.
Bu durumda bu cismin kinetik enerjisinin değişmediğini mi anlıyoruz? Kinetik enerji değişimi sıfır.
Evet hocam.
Yani kinetik enerjisi sabit kalmış. O zaman bu doğru. İkinci öncülümüz. Üçüncü öncüle baktığımızda cismin kinetik enerjisi x 2x aralığında azalmaktadır diyor. Şimdi bu cismin başlangıçta durmakta olduğunu biliyoruz. Soruda söylemiş. İlk durumda duruyor. Yapılan iş arttıkça mesela 0x aralığında iş arttığını görüyoruz. 2fx kadar iş yapılmış. Sonra bir fx kadar daha iş yapılmış değil mi? İlk önce 2 çarpı fx kadar iş yapılıyor. Sonra artı f çarpı x kadar iş yapılıyor. Yapılan iş arttıkça cismin kinetik enerjisi artar diyebilir miyiz?
Evet hocam diyebiliriz.
Evet. Bu durumda burada azalmaktadır diyor. Yanlış bu ifade. Üçüncü öncülümüz bu yüzden yanlış oldu. Yani cevap buradan Denizli olacak. Evet. Burada var mı arkadaşlar 7. soruda sormak istediğiniz bir şey?
Yok hocam.
8'e bakalım. 8. sorumuzda da arkadaşlar K noktasından ilk hızı 0 olan bir cisme F kuvveti yola paralel bir şekilde uygulanıyor. Ve M noktasına kadar çekiliyor. Hangileri doğrudur diyor. Sürtünmeler önemsiz demiş. Cisim KL yolunda hızlanır demiş. Buradan F kuvveti uyguluyoruz. Sürtünme yok arkadaşlar. KL yolunda hızlanır mı?
Hocam bence hep aynı hızda gider.
Şimdi burada cisme etkeden bir F kuvveti var. Doğru mu?
Evet hocam.
F eşittir M çarpı A yazarsak buradan cismin ivmeli hareket yapması lazım. Yani A eşittir delta V bölü delta T. Yani hızlanması gerekiyor. Ya da şöyle yazalım. İşten yazarsak cisme etkeden bir kuvvet var. Net kuvvet. Ve x kadar yer değiştiriyor. Burada net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerji değişimine eşittir. Yani 1 bölü 2 mv kareye eşittir. Bu durumda diyelim K'dan başladıkça şu x arttıkça cismin hızı ne olacaktır? Artacaktır. Yani K L arasında cismin hızlandığını söyleriz. Değil mi? Sabit hızlı gitmesi için net kuvvetin sıfır olması gerekiyor ama burada net kuvvet sıfır değil. Bu durumda KL yolunda hızlanacak. Bunu söyleyebiliriz. İkinci öncüle bakalım. LM yolunda hem kuvvet hem de yer çekimi iş yapar demiş.
Yani şuraya geldiğini düşünelim. Bu cisme şöyle F kuvveti uygulayalım. Bunun aşağı doğru bir deneyi var. MG'si var. Yukarı doğru çıkarken yerden de ne kadar yükselmiş olsun? H kadar. Burada F kuvvetinin yaptığı iş nasıl yazılır? F kuvvetinin yaptığı iş LM aralığına baktığımızda F çarpı X kadar. Yer çekimi kuvvetinin yaptığı iş nasıl yazılır? MG eksi MG çarpı H kadar. İkisi de iş yapıyor mu? Evet. Yani hem kuvvet hem de yer çekimi kuvveti. İkisi de iş yapmış oldu bu durumda. Üçüncü öncüle bakalım. Diyor ki cismin mekanik enerjisi KL yolunda artar, LM yolunda azalır diyor. Mekanik enerji için şöyle demiştik hatırlarsanız. Mekanik enerji yer çekimi kuvveti cismin üzerine sadece yer çekimi kuvveti etki ediyorsa mekanik enerji sabit kalıyordu. Ama yer çekimi kuvveti dışında başka bir kuvvet iş yapıyorsa mekanik enerji değişiyordu. Şimdi KL aralığına baktığımız zaman yer çekimi kuvveti dışında bir de F kuvveti var cismin üzerinde etkili olan ve bu kuvvet pozitif iş yapıyor. O zaman KL aralığında mekanik enerji artacak. Bu ifade doğru. KL aralığında mekanik enerji arttı. LM aralığına baktığımız zaman yine yer çekimi kuvveti dışında bir de F kuvvetimiz var. Bu F kuvveti yine pozitif iş yapıyor. O zaman burada da yani LM aralığında da mekanik enerji artmalı. Burada azalır demiş. Bu yüzden bu ifade yanlış oldu. Yani hem KL aralığında hem de LM aralığında mekanik enerji artıyor. O zaman buradan doğru cevabımızı Bursa dememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar 8. soruda var mı sormak istediğiniz bir şey?
Yok hocam.
Evet, test 5'in birinci sorusuna bakalım. Kuvvet yol grafiği verilmiş. Arkadaşlar bu grafiğin altındaki alan bize neyi veriyordu?
Hocam işi veriyordu.
İşi veriyor değil mi? Önce 0x aralığını bir inceleyelim. 0x aralığında yapılan işimiz ne geliyor buradan? F çarpı x bölü 2 mi geliyor?
Evet hocam.
Evet. Şimdi burada şunu demiş. Biz yine şuraya yazalım. Şurası net kuvvet arkadaşlar. Net kuvvetin yaptığı iş, net kuvvetin yaptığı iş cismin kinetik enerji değişimine eşittir değil mi? 0x aralığında net kuvvet ne kadar iş yapıyor? Fx bölü 2 kadar iş yapıyor. Cismin kinetik enerji değişimi ilk hızı 0 olduğu için şöyle yazabiliriz. E eksi 0. Yani x'teki kinetik enerjisi E kadarmış. Başlangıçta da 0 kadarmış. Kinetik enerji değişimi E eksi 0. O zaman buradan F çarpı x bölü 2 eşittir E diyebiliriz. F çarpı x bölü 2'nin E kadar olduğunu söyleyebiliriz. Devamında şu aralığa bakalım. Burada ne kadar iş yapılıyor? X ile 2x aralığındaki yapılan iş ne kadar olmuş olur? F çarpı x kadar değil mi?
Fx oluyor hocam.
Peki 0'dan 2x'e kadar 0-2x aralığına baktığımızda toplam yapılan iş 3fx bölü 2 mi olur?
Sıfırdan 2x aralığına fx ile fx bölü 2'nin toplamı 3 fx bölü 2 yapar. Bu da eşittir. Son kinetik enerjisini bilmiyorum. Yani 2x'teki kinetik enerjisini E son dedim. Eksi başlangıçta sıfırdı. Çünkü duruyordu. Yani 3 çarpı fx bölü 2 eşittir E son oldu. Son kinetik enerjisini böyle yazabilirim. Şuradaki f çarpı x bölü 2 yerine E yazarsam, şurası bize E'yi veriyorsa bu 3E eşit olacak. 3E eşittir E son. Yani cismin son kinetik enerjisi buradan 3E kadar olmuş olur. Evet, birinci soru için arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey var birinci soruda. Şuradaki test fişinin birinci sorusuyla ilgili.
Benim yok hocam.
Evet, ikinci sorumuza bakalım. Bir yay tamponunun üzerine konulan bir cisim serbest bırakıldığında yerden h kadar maksimum yüksekliğe çıkıp hızı sıfır oluyormuş. Deney hava ortamında yapıldığına göre, yani havada sürtünme varmış arkadaşlar. Hangileri cisim maksimum yüksekliğe çıkıncaya kadar geçen sürede azalır demiş. Evet, şimdi cismi buradan yayı sıkıştırıp bıraktığımızda cisim yukarı doğru fırlayacak. Yukarı doğru çıkana kadar sonra işte burada hızı sıfır oluyor arkadaşlar. Yerçekim potansiyel enerjisi nasıl değişiyor? M çarpı G çarpı H'te yere göre.
Artmaz mı hocam?
Hocam yukarı doğru çıktıkça artar hocam.
Taro hocam.
Evet, yukarı doğru H arttıkça potansiyel enerji artacak. O zaman buna artar demeliyiz. Isı, havada sürtünme varmış. Isıya dönüşen enerjiyi sürtünme kuvveti çarpı sürtünme kuvvetini yer değiştirmesi böyle yazabiliriz. Yükseldikçe, yani X arttıkça ısıya dönüşen enerji artar, doğru mu?
Doğru hocam.
Doğru hocam.
Tamam. Yukarı doğru çıkarken kinetik enerjisi, yani 1 bölü 2 m çarpı v kare dersek yukarı çıkarken hızı azalıyor, doğru mu?
Doğru hocam.
Evet hocam.
Bu durumda kinetik enerjisine de azalır diyebiliriz.
Evet hocam.
O zaman kinetik enerjisi azaldı. Burada hangileri azalır diye sorduğu için sadece üçüncü, yani kinetik enerjisinin azaldığını görüyoruz. Evet, üçüncü sorumuzda 30 metre bölü saniyelik hızla hareket eden 1500 kilogram kütleli bir araba ani fren yaparak duruyormuş. Buna göre arabanın tekerleklerinin oluşturduğu sürtünme kuvvetinin yaptığı işi soruyor. Şimdi arkadaşlar bu araba başlangıçta bir kinetik enerjiye sahip, yani 1 bölü 2 mv kareye sahip. Sonra duruyormuş. Bu enerji neye dönüşmüş olur bu kinetik enerjimiz?
Isıya mı dönüşmüş olur? Fren yaptığında araba.
Evet hocam.
Zaten bunu soruyor. Isıya dönüşen enerji ne kadardır diyor. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş aynı zamanda ısıya dönüşen enerjidir. Burada yerine yazalım. 1 bölü 2 aracın kütlesini vermiş zaten 1500 diye. Şuraya 1500 yazalım. Hızını 30 vermiş. 30'un karesi ne yapar? 900 yapar. O da Q ısı oldu. Bu durumda burası 750, burası da 900 oldu. 750 çarpı 900 o da eşittir Q ısı oldu. 9 kere 5 45. 9 kere 7 63. Burası 67 yaptı. Şuraya da 3 tane 0 ekleyelim. 1, 2, 3 tane 0. O da eşit. Joule cinsinden tabii eşittir Q ısı. Bunu kilojüle çevir demiş arkadaşlar. 1 kilojül eşittir 10 üzeri 3 jüldü. O zaman biz bunun 675 kilojül olduğunu söyleyebiliriz. Isıya dönüşen enerji. Yani cevap buradan Ceyhan oluyor. Evet, dördüncü sorumuzda doğada bulunan bazı enerji çeşitleri aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen enerjilerden hangileri yenilenebilir enerji çeşididir demiş. Evet arkadaşlar, burada nükleer enerji yenilenebilir miydi?
Hayır hocam.
Hayır. Fosil yakıtlar?
O da değil. Sadece 3 hocam.
Dalga enerjisi yenilenebilir enerjiydi. O zaman bunun cevabına Ceyhan diyeceğiz. Arkadaşlar beşinci sorumuzda M kütleli bir cisme F kuvveti yola paralel bir şekilde uygulanıyor. Yataya paralel diyelim. Yataya paralel bir şekilde uygulanıyor. Buna göre F kuvvetinin yaptığı işi nasıl buluruz? Kuvvet şöyle verilmiş. Şu şekilde ve şuraya kadar uygulanmış. Ne diyorduk yapılan işi bulurken? Kuvvetle kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme. Kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme. Şimdi bu cisim bu noktadan, yani K noktasından L noktasına geldiği zaman kuvvetin doğrultusundaki yer değiştirme X midir? H mıdır? L midir?
X'tir hocam.
Hangisi?
X değil midir hocam?
X olarak alır hocam.
Yok, X'in doğrultularına bakalım. X'in doğrultusu şu. L'nin doğrultusu bu. Şurası. H'ın doğrultusu da şu. Hangisi kuvvet doğrultusunda bunların? X mi, L mi, H mı?
Bence L'dir hocam.
L gibi geldi bana.
L
L gibi geldi hocam.
Evet, kuvvet F <clears throat> burada L kuvvet doğrultusunda. X de H değil. O zaman F kuvvetinin yaptığı işi yazdığımızda şöyle yazmamız lazım. F çarpı L kadar. O zaman F ile birlikte L uzunluğunu bilmemiz lazım. <clears throat> Yapılan işi bulabilmemiz için. Yani buradan cevabımız Adana oluyor. Evet, 6. soruda M kütleli cisim daima yola paralel uygulanan kuvvetin etkisiyle K'dan L'ye, L'den M'ye, M'den N'ye gidiyormuş. Burada arkadaşlar soruyu değiştirmek istiyorum. Şöyle yazacağız. Bu yollar boyunca yer çekimi kuvvetinin yaptığı işleri soralım. Tamam, şurayı siliyorum. Yer çekim kuvvetinin yaptığı işleri sıralayalım. Evet, yer çekim kuvvetinin yaptığı işler sırasıyla W1, W2, W3 ise bunları kıyaslayalım. K'dan L'ye geldiğinde yer çekimi kuvveti ne kadar iş yapar arkadaşlar? Aşağı doğru bunun yer çekim kuvveti aşağı yönde. MG bu kadar değil mi? Peki bu durumda bu MG'nin K'dan L'ye kadar gittiğindeki yer değiştirmesi ne kadar olur? H kadar mı?
Evet hocam.
Evet, bu durumda W1 demiş buna. W1'i şöyle yazacağım. Eksi MG çarpı H kadar diyeceğiz. Eksi dememizin sebebi kuvvetle yer değiştirme zıt yönlü. Yani yer çekimi kuvveti aşağı taraf, yer değiştirme yukarı yönde, zıt yönlü olduğu için negatif iş yapıyor. L'den M'ye geldiğinde de yine yer çekimi eksi MG bu aralıkta, yani LM aralığında cisim yine yukarı doğru H kadar yer değiştirmiş. O zaman eksi MG çarpı H olur. M'den N'ye geldiğinde de şurası da H kadar oluyor. O zaman buna da eksi MG çarpı H diyeceğiz. Hepsinin yaptığı işler bu durumda birbirine ne oluyor? Eşit çıkıyor. Bursa diyebiliriz buradan. Evet, bu soruda var mı arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey?
Hocam az önceki soruda mesela biz herhangi bir tane hani az önceki soruda mesela siz H ve L demiştiniz ve biz bu şeyi bulabilmemiz için L'yi bilmemiz gerektiğini söylediniz ama burada da H'a göre yaptınız. İkisi farklı şeyler miydi yoksa başka bir istisna mı var?
Orada kuvvetin, oraya geri dönelim. Orada kuvvetin yaptığı işi sormuştu. Bak burada F kuvvetinin yaptığı işi soruyor ya. F kuvvetinin yaptığı işi bulmak için F doğrultusundaki yer değiştirmeyi alacağız.
Evet hocam.
Mesela burada da şeyi sorsaydık, bu soruda da yer çekimi kuvvetini sorsaydık, yer çekimi kuvveti mg ya. Bu durumda yer çekimi kuvvetinin yaptığı işi bulmak için hangisini kullanacağız?
Evet hocam.
Cisim K noktasından L noktasına gidiyor. MG'nin doğrultusundaki yer değiştirme hangisi burada? H. Değil mi? O zaman eksi mg çarpı H diyecektik.
Anladım hocam. Sağ olun.
Bu soruda kuvvetin yaptığı işi sormuyoruz.
Anladım hocam. Çok teşekkürler.
Yer çekimi kuvveti, yani MG'nin yaptığı işi sorduğum için o yüzden MG doğrultusundaki yer değiştirmeyi alıyoruz. Evet, 7. sorumuza bakalım arkadaşlar. 7. soruda bir evde televizyon, bilgisayar ve lambanın giriş gücü ve çalışma saatleri verilmiş. Tabloda verilmiş bu değerler. Elektriğin 1 kilowatt saat ücreti 100 kuruş olduğuna göre 30 gün sonunda ne kadarlık enerji tüketimi olmuştur? Şimdi arkadaşlar şu güçle enerji arasındaki ilişkiyi bir hatırlayalım. Güç eşittir iş bölü zaman değişimiydi. Aynı zamanda enerji değişim bölü zaman değişim şeklinde ifade ediyorduk. Bu durumda değişen enerjiyi güç çarpı zamandan bulabiliyorduk. Şöyle yazabiliyorduk. Ya da harcadığımız enerjiyi güç çarpı zamandan bulabiliriz. Şimdi güç ve zaman verilmişse, televizyon için verilmiş. Mesela televizyonun ne kadar enerji harcadığını buradan bulalım. Ne kadar yapıyor televizyonun harcadığı enerji? Ona E1 diyelim.
Hocam 100 çarpı 8'in 800 oluyor.
Güç verilmiş, zaman verilmiş. 800 mü oluyor?
Evet.
Evet, bu 800 watt saatlik, 800 watt saatlik bir enerji harcamış. Lambanınkine bakalım. Lambanın harcadığı enerji de E2 diyelim. Bu da 640 mı yapıyor?
Evet hocam.
640 watt saatlik bir enerji de bu harcıyor. E3'e bakalım. E3'te 240 yapıyor. 240 watt saat. Peki 3'ü toplamda toplam harcanan enerjiye bakalım. Yani E1 artı E2 artı E3'ün toplamı ne kadar yapıyor arkadaşlar?
880.
1680 galiba hocam.
1680 watt saat. Ama bu bir günde değil mi? Yani bir günde harcadığımız enerji bu. Bize 30 günde sormuş. 30 günde ne kadar olur? Bunu çarpmamız lazım. Çarpı 30 diyelim. Şöyle 30 günde çarpacağız. 3 kere 8 24. 3 kere 6 18. Şurası 20 yaptı. 3 kere 1 3. 50.400 yapıyor değil mi? 30 günde 50.400 watt saat bir enerji harcamış olduk arkadaşlar. Şimdi bunun 1 kilowatt saat arkadaşlar şöyle yazalım. 1 kilowatt saat eşittir. Bu eşittir 1000 watt saat demek, tamam mı? Kilowatt saati watt saate çevirdiğimizde 1000 watt saat oluyor. O zaman şuraya yazalım. 1000 watt saatin ücreti ne kadarmış? 100 kuruşmuş. Değil mi? Bunu 100 kuruş olarak yazacağız. Biz ne kadar harcadık? 50.400 watt saat harcadık. Buradan bunu kuruş cinsinden bulabiliriz. Değil mi? Bu işlemi uzun uzun yapmayayım. Zaten şıklarda 50.4 var. Değil mi? 50.4 çıkacak. O zaman buradan x'i bulduğumuz zaman 50.4 TL'lik bir harcama yapmışız demek ki.
Evet, burada var mı arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey bu soruda?
Yok hocam.
10 dakika ara verelim arkadaşlar. 10 dakika sonra görüşürüz.